Arkadaşlar ben galiba bir şey yaptım. Şimdi size göstereceğim şey o kadar inanılmaz ki benim için ve bilmiyorum, belki de oyundaki en büyük şey olabilir. Arkadaşlar bahçemdeki çiçeğimin, Burning Bud'ımın büyüklüğüne bakar mısınız? Yani ben normalde özel serverda değil, public serverda oynuyordum bu arada Grow a Garden'ı. Ama böyle girdiğim serverlarda daha önce hiç bu kadar büyük bir çiçekle karşılaşmadım ve arkadaşlar çiçeğimin büyüklüğüne bakın. Bulutlara kadar değmiş ki şuradaki yere, biliyorsunuz ki arkada Beanstalk eventi vardı ve Beanstalk'u büyüterek bu görmüş olduğunuz yukarıdaki yere çıkıyorduk. Ben hiç orada Beanstalk'u büyütmeden çiçeğimin üstünden oraya atlayabilirim. Çünkü benim çiçeğim devasa arkadaşlar. Yani diyecek bir şey yok, bilmiyorum. Yorumlara yazın. Şu ana kadar benim gördüğüm en büyük çiçek olabilir ve hemen size değerini de söyleyeyim. Zaten üstünde Burning Bud Cloud Touch It diyor. Yani bulutlara değmiş, dokunmuş diyor ve 335 milyon 482 bin 560 shekels yapıyor arkadaşlar. Bu arada paramı da görüyor musunuz? Gerçekten Grow a Garden oynamayı seviyorum ve buna çok mutlu oldum ve sizinle bunu paylaşmak istedim. Ya ben şimdi bunu nasıl koparacağım? Bunu nasıl koparacağım ve koparamam ki, o kadar güzel gözüküyor ki. O yüzden bugün sizlerle birlikte elimdeki tohumlarla yeniden bir ikinci bahçeyi oluşturmak istedim. Bugün de böyle bir şey yapacağız. Sıfırdan ikinci bahçemi sizinle birlikte kuracağım ve arkadaşlar size göstermek istediğim bir şey daha var. O da bakın şimdi burada bir yerde olması lazım. Hemen bakıyorum. Bir dakika, burada yok. Çantama basıyorum. Hemen burada olması lazım. Bir dakika bakacağım. Evet, buldum arkadaşlar. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Hazırsanız gösteriyorum. Arkadaşlar Raptor'umun büyüklüğüne bakar mısınız? Bugün gerçekten benim bahçemdeki her şey ekstra ekstra büyük galiba. Böyle bir challenge yapmış olsaydım kesinlikle ben kazanırdım. Şunun büyüklüğüne bakın. Neyse şimdi arkadaşlar bu arada bahçemin içinde de bir tane benim yumurtam var ama yumurtamı da girip bakamıyorum. Yani o yumurtayı çatlatamıyorum. Çünkü burada bahçem engelliyor yumurtaları çatlatma. Heh, şurada arkadaşlar bak bir tane cumartesi günkü admin etkinliğine girdim ve admin bu bug yumurtalarından verdi. Hemen bir tanesini açıyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Giant Ant mı? Nasıl yani? Nasıl yani? Bana bir şey çık. Ya iyi de bu büyük değil ki ya. Sevindim ama bu karınca o kadar büyük değil ki. Bu çok küçük karınca ya. Giant deyince ben de sandım ki büyük bir karınca arkadaşlar. Şunu bir besleyelim mi sizinle? Neyle besleyeyim? Durun şunu bir besleyeyim hemen. Şuradan bir şey alayım. Heh, şununla besleyeyim. Bu neymiş elimdeki? Bir mantar. Mantarla besliyorum. Al bakalım.
<laughs> Ya Giant diyordu bu. Büyüyecek mi? Yorumlara yazar mısınız? Şimdi gelin sizinle diğer bahçeme geçelim. Burada ikinci slotu yüklüyorum. Yükle dedim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi bu slotun boş. Bu slotu sizinle baştan yapacağız. Hatta hemen seedlere gelelim bakalım stoklarda güzel bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi bugün sizinle yapmak istediğim şey tamamen tamamen pahalı seedlerden oluşan, hemen size göstereyim. Şöyle Romanesco olur, prizmatik, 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 prizmatik ve Divine arkadaşlar. Divine ve prizmatik seedlerden oluşan bir bahçe oluşturacağız bugün sizinle birlikte. Benim burada bir sürü seed'im var. Hemen size göstereyim. Bakın, Sugar Apple'ım var, Burning Bud'ım var, Pumpkin'im var. Gerçi Pumpkin Divine ya da Prismatic değil. Ama Giant Pinecon'um var. Ondan sonra Beanstalk'um var. Romanesco'm var. Hem de 5 tane. Dragon Fruit'üm var. Yani bugün çok güzel. Bakın bakın, 12 tane de Elder Strawberry'm var. Şimdi bunları sizinle teker teker ekeceğiz ve bugün de bu boş bahçeyi birlikte yapacağız. Hemen şu buraya Sugar Apple'larımı dikiyorum. Şöyle. Bir tanesini buraya ekeyim. Bir tanesini buraya ekeyim. Bir de bir şey diyeceğim. Bunların yanına büyük büyük çıksınlar diye hemen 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 şuradan Master Sprinkler'larım vardı bir tane benim. Nerede nerede nerede? Watering can'lerim var. Ondan sonra burada göremiyorum şu anda. İşte Grandmaster Sprinkler. Bir bunu kullanacağım, bir bunu kullanacağım. Bir tane de şuraya koyalım. Bundan 3 tane koydum. Hemen buralara dikmem lazım bu arada. Gelin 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 dikelim hemen. Giant Pinecone dikelim şuraya bir tane. Ondan sonra şuraya dikelim. Ondan sonra buradan ne alalım ne alalım? Elder Strawberry alalım. Şöyle 3 tane, şöyle 2 tane 3 tane ekelim. Bir tane de şuraya ekelim. Bir tane de şuraya ekelim. Ondan sonra coconut ekmesek mi acaba? Coconut. Romanesco alalım. Romanesco. Romanesco ekelim. Şuraya bir yere eksem Romanesco'yu. Ha, ektim. Şuraya bir yere ektim. Hemen şuraya bir yere de eksem şöyle Romanesco. Romanesco şuraya ektim. Şuraya ektim. Ondan sonra şuraya eksek. Ha. Tamam. Şimdi gene geldim buradan. Ne ekelim sizinle? Beanstalk ekelim. Ama gold beanstalk arkadaşlar, gold. Sonra hemen gelin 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 ne ekelim? Apple değil. Apple ektik mi? Apple ekmeyeceğim. Sugar apple ekeceğim. Burning Bud ekelim. Durun, Burning Bud ekelim. Hemen onu da şuraya bir yere ekemiyor muyum? Şuraya bir yere. Heh, o da ektim. Allah, iki tanesini üst üste mi ektim? Ne yaptım? Onu da ektik. Kaktüs ekmeyeceğim. Kaktüs ekmeyeceğim. Başka ne? Pinecone ektik. Elder Strawberry ektik. Sugar apple, sugar apple, sugar apple ekelim, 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 ekelim. Hemen şuraya bir tane sugar apple ektim. Şuraya da bir tane ektim. Şuraya da bir tane ektim. 3 tane de sugar apple ektik.
Arka tarafa da çok sevdiğim bir tane çiçek var benim ama onların hepsini ben ekmiş miyim? Bambo, mango. Mango da ekelim. Mango da çok güzel oluyor. Mango ekelim bir de. Şuralara da mango ekelim şöyle. Tamam. Sonra gelin gelin gelin, başka nelerimiz varmış? Strawberry'miz var. Daffodil'i, Dusk Puff. Dusk Puff neydi ya? Ondan da ekelim mi? Ekelim. Bir de Dusk Puff ekelim. Şöyle arkaya ekelim. Şöyle şöyle şuraya ektim ektim. Sonra Apple. Apple ekmeyeceğim. Romanesco ektik. Tomato ektik. Tomato ekmedik. Tomato ekmeyeceğim. Benim sevdiğim bir tane daha vardı ama sanırım onun seed'inden yok bende arkadaşlar. Hemen size göstereyim sevdiğimi. Ember Lily. Arkadaşlar, Ember Lily stokta yokmuş. Peki ne kadar alabiliyorum? Kaç Robux alabiliyorum Ember Lily'yi? Bakalım. 819 Robux'muş arkadaşlar. Bence pahalı, almamıza gerek yok. Bayağı bir seed'im var. Sadece benim neyim yok biliyor musunuz? Gidelim recall şey yapalım. Bu şu sprinklerlardan alalım çünkü az oldu gibi oldu. Şu arka taraflara da koymam lazım. Hemen bir gidiyorum var mı diye bakayım bir. Geçen sefer var ya o kadar fazla sprinklerım vardı ki hepsini kullandım. Ama şu anda hiç yok ya. Nasıl yok ya? 279 Robux'a. Oo, büyüme mutasyonu sağlıyor da. Ya şunu da mı alsam 10 dakika? Ama çok pahalı bunlar ya. Bunlar yenileniyor stoklarda arkadaşlar. Gelmişken bir de yumurta varsa yumurta alalım. Eğer yumurtalar yenilenmişse. Hiç yumurta yok. Common egg almayacağım. Bir de bazen buradan da bahçem için bir şeyler alıyorum. Ama hiç istediğim bir şey yok şu anda. Torch morç almayacağım. Bahçeme de geldim şu anda. Bakın şu anda büyüyorlar. Nasıl nasıl? Oo, Beanstalk Gold. Bir şey diyeceğim. Onu ilk defa gördüm. Ben onu normal Beanstalk sanmıştım. Şimdi hayvanlarımı bu arada şimdi bu tilki public server'daysam işe yarıyor. O yüzden onu alacağım. Pick up dedim. Ve hemen Megaraptor'umu koyuyorum şöyle. Allah, kocaman. Ben bunu nasıl doyurayım? Nasıl doyurayım? Bu doymaz ki. Bu arada Pinecone ektik mi? Dusk Puff ekmişim. Elder Strawberry, Mango. Başka? Mango. Elder Strawberry. Mango. Dusk Puff şey mango. Cihat ekmişim. Cihat Pinecone diye. Sugar Apple. Elder Strawberry, Romanesco. Oo. Hadi bakalım büyüyün bitkilerim. Şimdi bir de gelin petlerimizle oynayalım. Şu yeni çıkmıştı. Ve bunun değerine sizinle birlikte buradaki Garden Guide'dan bakalım ne kadarmış değeri. Petlerime girdik. Arkadaşlar burada size bütün petlerimi de gösteriyorum. Buradakiler benim petlerim. Şimdi burada benim en değerli bu raptor kocaman olduğu için onu koyuyorum. Normalde Legendary'lerde. Bakın normalde Chicken, Zombie, Apple, Gazelle. Bakın yeni bana çıkan karınca buradaymış. Vay. Green Bean. Burada da en değerli petim gördüğünüz gibi Red Fox. Bu Red Fox'a bayağı bana para teklif edenler oluyor ama vermiyorum. Ama bu da özel serverda kullanınca iyi oluyor.
Bir şey diyeceğim. Şunu mu yapsam acaba ya? Şunu mu koysam ya? Çünkü bir tane biz şimdi oraya bean koyduk ya. Beanstalk koyduk ya. Ama bir dakika, karınca ne yapıyor onu görmedim. Hemen karınca ne yapıyor ona da bir bakalım. Ona göre oraya biz bir şey koyalım. Bir de siz bana önerdiğiniz pet varsa onu koyarım. Yorumlara yazarsanız abla şunu koyarsan daha iyi olur diye onu koyarım arkadaşlar. Bu Green Bean'de hemen karıncamıza bakıyoruz. Şekere dönüştürüyormuş. Bitkimize sanırım şeker mutasyonu veriyormuş. Ya neyi koysam ben şimdi ya? Neyi koysam? Büyümesini istiyorum. Ha. Bak mesela bunu flamingoya koyabilirim. Flamingonun yanındaki bitkiler büyüyormuş. Onun dışında başka neyimiz var? Mesela şu ne yapıyor? Balık ne yapıyor? Aa, değişik renklerde olmasını sağlıyormuş çıkan petlerin diyor. Ben yanlış mı çeviriyorum ya? He, bunu da yapabilirim aslında. Lemon Lion. Oo, arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi peti koysam bilemedim. Şu ne yapıyor? Ha tamam. Onu koyalım, onu koyalım, onu koyalım. Şunu aldım. Hemen buradan petlerime geldim. Nerede o? Onu bulacağız şimdi. Hemen sizinle bulacağız. Bir dakika. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu da değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Aha bu. Bunu koydum. Heh, tamam. Bu büyütüyormuş petlere. Bir de onu doyuralım biz. Bunları doyuralım petlerimizi bir. Şunu ye bakayım sen canım. Sen de bunu ye. O da doymuyor bu. Şunu da şuna vereyim. He? Tamam. Arkadaşlar şu anda bitkilerim yetişiyor. Bakın hep birlikte bugün sıfırdan bahçe yapıyoruz ya. Nasıl büyüyorlar şu anda. Bu sugar apple'larmış. Burada Romanesco. Bir de şey yapalım, şey yapalım. Hemen büyümeden ben şuradan şey alayım. Şu değil, şu değil. Heh, şundan alayım. Şöyle şunlara şöyle koyayım ki büyüsünler. Şöyle Romanesco'ya şöyle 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 hepsini kullandım şöyle. Şurada da kullanayım. Şurada da kullanayım. Gear stock yenilenmiş. Oraya da gidip bakalım. Belki sprinkler gelmiştir. Şunlara şunlara. Çeki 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 canım. Bak bu mango küçük olmuş arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu beanstalk büyüsün. Beanstalk büyüsün. Ha, şu biraz büyüyor. Bu bayağı büyüyor. Şimdi hemen Recall Wrench elimize alalım. Gidelim neler gelmiş bakalım. Bu arada şu Level Up Lollipop'la ben şunu bir büyütsem mi ya? Neredesin? Dur. Ayı benim ayı gibi şeyime şunu bir kullanayım. Heh, bir tane artırdım. 22 level, 23 level, 24 level. Bir de bir şey diyeceğim. Ben bu Lollipop'u tilkimde kullanacağım arkadaşlar. Levelini arttırmak için tilkimde kullanacağım. Şimdi Recall Wrench'i alalım ve gidelim.
Hemen Gear'dan kendimize sprinkler alalım. Sprinkler alırsam bitkilerim daha fazla büyüyor ama hiç yok. Gördünüz mü? Yenilendiğinde hiç yok. Bu arada bana soracak olursanız bu bitkileri falan nereden aldın diye, her cumartesi ben de arkadaşlar sizler gibi oyuna giriyorum ve adminin vermiş olduğu, dağıttığı bütün seedleri buradan topluyorum admin eventinde. Yoksa normal oyuna girdiğim zaman bence iyi şeyler gelmiyor. Şunu da şuna koyayım. Heh. Bir de şuna vereyim, şuna vereyim, şunu da arttırmış olayım. Tamam. Şuna da koyalım hemen. Gel bakayım, gel bakayım. Heh. Tamam, oldu. Evet. Şunu elime aldım. Biraz şunlara şöyle watering can'lerimizi koyalım. Keşke daha fazla sprinkler'ım olsaydı ama elimde yok maalesef. 3 tane vardı. Tamam. Bu arada şu bir tane Romanesco bu mangoların yanına sıkışmış. Hemen bir tane Romanesco buraya sıkıştığı için bir tane trowel kullanarak şu mangoyu şuraya çekeceğim. Ondan sonra şu mangoyu da şuraya çekeceğim ve şu Romanesco'yu şuraya mı koyalım? Ne yapalım? Şuraya mı koyalım? Koyamıyor muyum? Heh, koydum. Sprinkler'ın yanına koydum. Tamam. Bir de şurada bir tane sugar apple'ımız var da o %75 mi büyümüş? Ne olmuş? Bunu bir şuraya çekelim ya. Heh. İkisi üst üste olmuş. Şunu da şuradan alsam şuraya koysam. Ha, şu Elder Strawberry büyüyor bayağı. Bu arada Dusk Puff'a bakalım. Dur, onu da şuraya koyayım. Şöyle. Heh. Tabağı. Bence güzel oldu bayağı. Şu Beanstalk büyüdükçe büyüdü. Onu keşke daha büyük olsaydı. Dinozor. Bakın. Bu büyümesini sağlıyor ekmiş olduğum bitkilerin. O yüzden bunlar daha büyük olacak. Şimdi tamamen bahçem büyüdüğünde sizinle birlikte videoyu tekrardan açacağım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Son halini size göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi sizler için hepsini büyüt alıyorum. Sizler de burada videoma like atarsanız ve daha fazla Grow a Garden videosu istiyorsanız gene like atarsanız çok sevinirim. Şimdi hepsini büyüt diyorum ve birlikte bahçemizin son halini görüyoruz. Hazır mısınız? Hazırsanız nasıl bir şey olduğunu ben de çok merak ediyorum. Vay canına, her şey büyüdü ve bahçem son olarak böyle gözüküyor. Gerçekten şu gold beanstalklar bence çok tatlı gözüküyorlar. Her şeyin büyümüş. Oh, içeri giremiyorum şeylerden, Elder Strawberry'lerden. Bahçeme giremiyorum. Çok güzel olmuş. Bakar mısınız, mangolarımız falan büyümüş hep. Sugar Apple nerede peki? Sugar Apple'lar? Oo, yukarıdalar. Bir tane toplayayım, bir tane toplayayım, bir tane toplayayım. Topladım, topladım, topladım. Mango topladım bir tane. Bir tane çilek topladım. Romanesco nerede? Romanesco arkada. Bir tane Romanesco aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen onları da size göstereyim. Hemen topladıklarımı gösteriyorum. Bakın, Romanesco elimde. Bir tane Sugar Apple'ımız var. Sugar Apple'larımız var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.